E, kısa adı, adı Deç Yad olan Delice, Çelikli, Büyük Yağlı, Büyük Avşar köyleri ve Yörük Türkmenler Derneğimiz olarak sosyal, kültürel faaliyetlerde bulunmaktayız. Ama bu pandemiden dolayı iki seneden beri ne sosyal ne kültürel bir faaliyette bulunamadık. Hatta kongremizi bile gecikmeli yaptık. Bundan dolayı üzgünüz ama inşallah bundan sonra ilimizde, ülkemizde bu tür faaliyetleri yapmaya devam edeceğiz.
Başkanım peki ne tür gibi faaliyetler bekliyor? Hani turlar, geziler biz görüyoruz paylaşımları. Hani o tür, o tarz faaliyetler hakkında ne gibi düşün çalışmalarınız var?
Valla biz e, derneğimizin adı Sosyal Kültürel Faaliyetlerde Yardımlaşma Derneği olduğu için hem ilçemizin e, sosyal kültürel faaliyetlerini hem ilimizin sosyal kültürel faaliyetlerini yaparak aynı zamanda ülkemizdeki görünmeye değer, yani en azından bunu en yakın zamanda yaptığımız Deç Yad olarak Çanakkale şehitliğimizi ziyaret ettik. Onları bir tur düzenledik derneğimiz olarak. E, halen de şu anda çok talep var. E, Çanakkale turunu düzenlemeleri ve Güneydoğu turu düzenlemelerimizi, Konya'ya bir tur düzenleme, bunlarla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Bunlar
Peki kaç üyemiz var başkanım derneğimizde?
derneğimizin şu anda beş yüzün üzerinde üyemiz var.
Beş.
Kayıtlı olan. Kayıtlı olmayan e, hemen hemen yöremiz olarak on binin üzerinde üyemiz var.
Peki başkanım bu derneğin içinde mesela sıradan bir Kırıkkale vatandaşlarımıza dahil olabiliyor değil mi?
Tabii zaten Kırıkkale bir evet Deç Yad bir ilçe derneği ama Kırıkkale'yi kapsıyor. Zaten bu tür şeye gittiğimizde Yağışyanlısı olsun, Karakeçilisi olsun, Keskinlisi olsun, Sulakyurtlusu olsun bunlarla beraber onların dernek başkanlarıyla beraber istişare yaptığımız için onlarla birlikte birlikte hareket. Yani derneğimizin adı Deç Yad, Delice Derneği ama Kırıkkale'yi kapsayacak şekilde bir organizatörlük yapıyoruz. O türlü etkinliğimizi devam ediyoruz.
Peki başkanım son cümlelerinizi alırsak dernek üyelerimize ve Kırıkkale vatandaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Vallahi şu anda Delice Derneği olarak, Deç Yad olarak bu tür faaliyetlerimizi talep üzerine devam edeceğiz. Sosyal kültürel faaliyetlerimize. Çünkü hatta bizim kış aylarına bu önümüzdeki aylarda bir arabaşı etkinliğimizi yapacağız genelde. Çünkü üç seneden beri yapamıyoruz bu pandemiden dolayı hemen hemen. O tür şeylerimizde faaliyetlerimizi yapacağız. Tüm e, Kırıkkale halkına, hemşehrilerimize saygıyla selamlıyorum.